Merhaba değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz 5 Eylül 2021 tarihinde adaylık kaldırma sınavı var. Pek fazla süremiz yok ancak sınava kadar sizlere yardımcı olacak bazı paylaşımlar yapacağım. Dilerseniz bunların ilkine başlayalım. Arkadaşlar ilk konumuz 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu ve bu konuda çıkması muhtemel soru tarzları. Bu konuyla ilgili AKS'de 10-12 civarı soru geliyor arkadaşlar. Şimdi 2016'dan bu yana yapılan tüm AKS'leri soru nezdinde sizlerle inceleyeceğiz. Dilerseniz geçelim. 2016'dan bu yana yapılan tüm AKS'leri incelediğimizde şu 4 ayrıntıyı tespit edebiliriz. Çıkan sorular genelde cezalar, izinler, süreler ve hizmet sınıfları ile ilgili oluyor. Farklı sorular da geliyor elbette ancak en azından bu konulara hakim olmamız doğru sayımızı arttırır ve 60 barajını geçmemize katkı sağlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Cezalarla ilgili sorulan sorular genelde şu şekilde oluyor. İşte hangi suç hangi cezaya tekabül ediyor ya da önce suçu veriyor, diyor ki bunun cezası nedir? İzinlere geldiğimizde devlet memurları hangi durumlarda izin alabilirler? Bu izin prosedürleri nasıl işler? Sürelere geldiğimizde yine izinlerle bağlantılı hangi durumda ne kadar süre izin alınır ya da memuriyete başlarken, memuriyetten ayrılırken ya da yer değiştirirken hangi süreler işler, ne kadar süreler vardır? Bunlar önemli. Bunlar aslında bilmemiz gerekiyor. İlla ki karşımıza çıkacak. Ve hizmet sınıfları. İşte hangi hizmet sınıfları 657'ye tabi veya değil. 657'ye tabi olanlar nedir? Olmayanlar nedir? Bunlarla ilgili de çeşitli sorular gelmekte arkadaşlar. Dilerseniz soru soru incelemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi cezalarla ilgili soruları inceliyoruz. Bakınız, cezalarla ilgili soruları şu şekilde çözebiliriz. Hangi suç hangi cezaya tekabül ediyor? Hangi durumlarda adayın memuriyetle ilişiği kesilir? Ya da hangi durumlarda memurun meslek ile ilişiği kesilir? Bunları bildiğimizde arkadaşlar bu soruları yapmamız çok kolay olacak. Bakınız 2016 AKS sorusu. Bir aday memur memuriyetten nasıl atılır? Hangi durumlarda ilişiği kesilir? Bizden bunun cevabını istemiş. Evet. 2017 AKS'de de arkadaşlar suçu vermiş, bunun cezası nedir? Bunu sormuş. Gördüğünüz gibi çok basit konular.
2020'de biraz değişiklik yapmışlar arkadaşlar soru stilinde. Yine ceza ile ilgili bir soru ama bu sefer aşağıdaki suçlardan hangisi bu ceza ile ilgili değildir ya da bu cezayı gerektirmez şeklinde bir soru karşımıza çıkıyor. Evet, bakınız yine 2018'de adayların memuriyetle ilişiğin kesilip kesilmemesiyle ilgili bir konu. Bakınız aynı soru, bak 2 yıl önce benzer soruyu farklı bir aromada bize geri sunmuşlar. Gördüğünüz gibi mantık aynı. Evet, yine 2018 suç vermiş, cezası nedir diye sormuş. Devam ediyoruz. Evet, yine 2019'da bakınız suçu vermiş ve cezası nedir diye sormuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ceza soruları bu şekilde. Hangi suç hangi cezaya tekabül ediyor bunu bildiğimiz takdirde bu soruları çok rahat yapabiliriz. Evet, izinlerle ilgili soruları incelediğimizde hangi durumda izin alabilir memur ve ne kadar izin verilir? Sorular genelde bu şekilde. Bakınız bir 2018 AKS sorusu. Eşi doğum yapan bir memur, erkek memur kaç gün babalık izni alabilir? Bizden bunun cevabını istemiş arkadaşlar. Evet, 2017 AKS sorusuna geldiğimizde arkadaşlar bu sefer eşinin kardeşinin vefatı halinde bir memura kaç gün mazeret izni verilir? Bunlar arkadaşlar bizim günlük hayatta karşılaşabileceğimiz konular, durumlar. Bu izin sürelerini sınava girsek de girmesek de bilmemiz bizim için zaten faydalı olacaktır. Haklarımızı da bilmiş oluruz en azından. Evet arkadaşlar, dikkat etmemiz gereken bir diğer husus ise süreler. Devlet memurlarının başından geçen herhangi bir olayla ilgili süreler gün olarak nasıl işler, hangi süreye tabi tutulurlar, bunları bilmemiz önemli. Örneğin 2017 AKS'de bir öğretmen mazeretsiz kaç gün görev yerine gitmezse çekilme isteğinde bulunmuş sayılır diye bir soru çıkmış. Cevap C, 10 gün. Tabii farklı durumlarda farklı süreler var. İşte efendim göreve başlarken kaç gün içerisinde evrak teslim etmemiz gerekiyor. Ya da yer değiştirirken bunların kendine göre süreleri var arkadaşlar. 10 gün, 7 gün, 15 gün. Bunları bilmemiz sınavda bize katkı sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümün sonuna yaklaşırken dikkat etmemiz gereken bir diğer husus hizmet sınıfları.
Hangisi veya şöyle diyeyim, hangileri 657'ye tabidir, hangileri değildir? 657'ye tabi olanların da kendi içerisinde bir kategorize edilmiş durumları var. Bunları da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakınız bir 2016 AKS sorusu. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu kapsamına dahil kurumlarda yönetim, icra, büro ve benzeri hizmetleri gören ve bu kanunla tespit edilen diğer sınıflara girmeyen memurlar hangi hizmet sınıfını teşkil eder demiş. Cevap B. Genel idare hizmetleri. Bakınız. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Çok ilginç. Hemen ertesi yıl aynı soruyu biraz değiştirip arkadaşlar aday öğretmenlere sormuşlar. Bakınız aynı soru. Sadece şık sayısı artmış. Hatta cevap anahtarı bile aynı. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. O yüzden 657'ye tabi olan hizmet sınıflarını bilmemiz gerekiyor. Veya belki bize olmayan birini de sorabilir. Bunlara da göz atmamızda fayda var. 2018'e geldiğimizde arkadaşlar 657'ye tabi olmayan bir hizmet sınıfını bize sormuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu konulara da göz atmamız bize fayda sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, toparlarsak AKS'de 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu ile ilgili soruları çözmek istiyorsak cezalara, izinlere, sürelere, hizmet sınıflarına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Tabi ters köşe olarak farklı sorular da çıkıyor mu? Çıkıyor ama en azından bunları bilirsek bunlardan hemen hemen banko soru çıkıyor. Ne olur? Doğru sayımızı arttırırız ve barajı geçme hususunda kendimizi rahatlatmış oluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, AKS'de çıkan diğer konularla ilgili videolar gün gün yayınlanacak arkadaşlar. Bölüm bölüm yayınlanacak. Hepsinden yararlanabilirsiniz. İnşallah sınava kadar sizlere bu süreçte faydalı olmaya çalışırız. Bugün biraz hasta olduğum için sesim kısık gelebilir. O yüzden bir sürçülisan ettiysek affola arkadaşlar. Hepinize bu süreçte kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.